Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full de botanusu. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok. Ha, hu, ha, kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok. Çocuk çok yatarım yok. Olmayan açayı yok. Olmayan façası yok. Kurtaran paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok. Ha, temel güvenin yok.
İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Rüzgarı esesi yok.
Her şey boş yere tasarı yok. Bak büyüdüğün sokakta masalın yok. Ha, kollarından öte saranın yok. Dirisi ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde silahla komiser var.
Üstümde başımda kan izi var.
Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler var. Kılar burada panda yok develer var. Montumun cebinde yok kuruş.
Zıplıyor herkes farklı sanki.
Bu ne botanusu?
Yok.
Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı yok. Go! Şeyin farkında herkes. Kimse doymuyor yerken. Hayat en psycho mektep. Yanacak kafan gençken. Depresyon gettoya kısmet. Ve de kaygıya saplanmış herkesi zorlayan, üstelik yaşama sevincine el koyan denge. Ve umutların ölür. Bir de bakarsın her şey sönük. Suça en yakın eksen görür. Hızlı yaşayan erken ölür. Biz yakarsak söndüremezler. Şeyler artık öldüremezler. Ah, herkes delirmiş. Hiç etkinlikler etik değil. Hep biz pisliklere itildik. Bizi bitirmiş ilişki. Ki bilemezdik ne işti. E daha dur deli içtik. Tüm bilincini yitirmiş. Şehir kurtları tedirgin. Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki. Full de botanusu. Bir de kafamıza bas vurur ama yine yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Bu hayatın heyecanı heyecanı yok. Yok Yok.
Yok yok.
Aras Bulut iYnemli. Harikasın, pırıl pırılsın. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Çok teşekkürler.